Evet arkadaşlar, şimdi bir tane videoda şey demiştim. Alacağım demiştim. Bir de Fenerlisini de aldım. Hangisini alacağım demiştim hatırlamıyorum da. 150 aman 350 abone, 355 abone olunca öyle demiştim. Şimdi bu ikisini de aldım. Size göstermek için açacağım. İkisini de açmak için durduruyor. İlk önce Fener'ini açtım. Baktım. Henüz o bunda da aynı çıktı ama güzel. Farklı bir şey olduğu için. Ya yine güzel çıkmamıştır dedim. Çok güzel duruyor bence. Güzel stres çarkı. Sonra işte yine bir, sonra Fenerbahçe bilekliği. Bol aşkına. Güzel. Başka da yok. Güzel bence. Ama şu ne anlayamadım. Ha şey herhalde. He. Şimdi Beşiktaşlısını açıyorum. Başta hemen yine para geldi. Aynen güzel. Çok sert içinde sıkıştı gibi. Ay içi dolu çok şükür. İçi dolu. Ha bu oymuş. Böyle basınca sert duruyordu. Yok canım, bu da kötü gibi. Belki bunu düzelteceğim. Yok yapamadım. Islak mendil. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar bu ne ya? Ama bu ne ya? Beşiktaş'tan hiç sevdiğim yok. Fener'den şu var. Bu güzel. Allah Allah. Şimdi yine Fenerlisini almamı istiyorsanız kanalımı 400 aman 465 abone yapalım. Yapın diyorum. Yok ya o çok gelir gibi. 360 da Fenerbahçe'ye alacağım. Tamam mı? Görüşürüz.